Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bu sayacağım maddeleri yapanlar full'e artık göz kırpmaya başlayabilir. Anlatıyorum. Evet, özellikle son günlerdeyiz. Artık konuları biliyoruz. Tekrarlarımızı yaptık. Deneme netlerimiz, doğrularımız da artık seksen üstüne çıktı. Ve biz tüm konuları bildiğimizden dolayı artık full'lere yakınlaşmaya başladık. Nasıl full çekebiliriz? beş yüz tam puanı nasıl elde edebiliriz? Bunlarla alakalı size bazı taktikler vereceğim. Sevgili arkadaşlar, özellikle son günlerde aldığımız D M'lerin başında hocam biz her şeyi biliyoruz. Soruları da yeteri kadar çözüyoruz. Nerede yanlış yaptığımızı bilmiyoruz ama hala soru kaçırıyorum diyen arkadaşlar var. Bu arkadaşlara her yayında söylüyoruz. Burada da bir kez daha değinmekte fayda var. Son günlerinizin rutine girmesi önemli. Beslenmeniz, uyku düzeniniz, içtiğiniz su miktarı, gün içerisinde yaptığınız aktiviteler, ne kadar enerjik hissettiğiniz, o minik diyebileceğimiz vücudu dinlendirme, biraz daha enerjik hissetmenizi sağlayacak mini antrenmanlar sizler için çok değerli ve çok önemli. Çünkü bunlar bizim enerjik hissetmemizi sağlayacak. Eğer biz mutlu olursak, biz enerjik hissedersek, bizim canımız soru çözmek isterse tüm problemler ortadan kalkar arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim maddelerin tümü bizlerin normal tempo içerisinde sürekli olarak ders çalışmak zorunda kaldığımız dönemlerde bazı olumsuz durumları bizlere yaşatır arkadaşlar. Evet, her şey yolunda gidiyor zannediyoruzdur. Uyanmışızdır, ders çalışmak zorundayızdır. Gideriz masa başına oturmak isteriz ama bir türlü istemiyoruzdur. İşte burada hayal ve hedef noktasında bazı problemler var. Burayı sürekli gözümüzün önüne getirmemiz lazım. Özellikle biliyorsunuz zaman zaten daraldı ve zaman daraldığı için de hayallerimizi, hedeflerimizi gözümüzün önüne sıkça getirmemiz lazım. Çünkü atletizmde muhakkak denk gelmişsinizdir. İzlediğiniz yarışlarda bile son zamanlarda, son düzlükte artık yarış hızlanır. Herkes gücünün son damlasına kadar temposunu arttırır. Ama L G S öğrencilerimizin bir kısmına özellikle baktığımız zaman inanılmaz bir bıkkınlık, ben ne yapacağım, ben ne edeceğim, çalışmasam daha iyi, artık ne olacaksa olsun düşüncesi yer alıyor. Ancak herkes bunu biliyor ki ve L G S'de önemli işlere imza atmış arkadaşlar yarışın son düzlükte kazanıldığını ısrarla söylüyorlar. Bunun için bizim vücudumuzun bize vereceği hormonların tam olarak salgılanabilmesi lazım. İşte bunlar da akşam on birde yatıp sabah yedi buçuk sekiz gibi en geç kalktığımız sağlıklı bir uykuyla, artık tamamen sağlıklı şekillerde beslendiğimiz bir beslenme düzeniyle ve günde tüketmemiz gereken su miktarını tüketmiş olmamızla birlikte ve yine tabii ki vücudumuzu kendine getirecek, güneşin altında doğayla biraz vakit geçirebileceğimiz, minik egzersizler yapabileceğimiz, vücudumuzu, enerjimizi dışarı vurabileceğimiz farklı aktivitelerle günümüzü heyecanlı hale getirebiliriz. Bunu yaparsak birçok öğrenciye göre daha pozitif hissettiğinizi, daha pozitif uyandığınızı görebilirsiniz. Müzik dinlemek ve kitap okumak da yine aynı şekilde bu noktada sizleri olumlu yönde etkileyecektir. Basit gibi görünen, herkesin bildiği ancak birçok kişinin uygulamaktan çekindiği bu maddeleri önemseyip hayatına şu kısa sürede entegre eden arkadaşlar birçok şeyin olumlu noktada değiştiğini görecektir.
Unutmayın, inananlar çalışmalarını normal devam ettiren kişilerden her zaman daha iyi performans sergilerler. Sizler bu performansı sergilemek üzere önümüzdeki günlerde elinizden gelenin en iyisini yapın. Çünkü bizler sizlerin elinizden gelenin en iyisini yapmanızı sağlamak üzere bu şekilde içerikler üretmeye devam edeceğiz. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşçakalın.